Türkiye'nin ilk yerli gangsteri Necdet Elmas. 1960'lı yılların Türkiye'sinde yaşamış ilk ve tek gangsterimizdir Necdet Elmas. Kimilerine göre kanunsuz, kimilerine göre ise fakirin dostuymuş. Necdet Elmas 12 yaşında evini terk eden İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2. sınıf terk bir belediye memuruymuş. Bu memur Chevrolet Impala arabalarına olan ilgisi yüzünden hırsızlık yapmış ve 11 yıl hapis yatmış. Fakat Necdet Elmas hapisten kaçmaya çalışmış ve çıkan çatışma sonucunda yakalanmış. Bu olaydan sonra Sultanahmet cezaevine gönderilmiş. Buradan da kaçış planı yapan Elmas hastaneye sevk almış. Dönüşte kafaladığı asker ile Emirgan'da rakı içerken tuvaletin penceresinden kaçmış. Yoksulluk yüzünden oğlunu kaybeden Elmas'ın tek amacı zengin olup fakirlere yardım etmekmiş. 7 Temmuz 1961 tarihinde İstanbul Çemberlitaş'taki Buğday Bankası'nı soyarak ilk soygununu gerçekleştirmiş Elmas. Bu tarihten itibaren gangster olarak anılmaya başlamış. Soygun sonrası o dönemin polis arabalarından hızlı olan 59 model Chevrolet Impala'sı ile polisten kaçmış. İkinci soygununu ise Kazlıçeşme'deki bir bankada gerçekleştiren Elmas, bir işçinin benim paramı alma demesi üzerine ben işçi parasına dokunmam demiş. Bu cümle sonrasında bazı insanlar bu gangsteri sevmeye bile başlamış. Ancak dönemin Cumhurbaşkanı bu olayla daha yakından ilgilenmeye başlayınca Necdettin Elmas'ın da kimliği deşifre olmuş. Öyle ki hararetli bir kovalama sonucunda çok sevdiği arabasını bile yakmak zorunda kalmış. Çemberin iyice daraldığını anlayan Elmas, Darıca'da saklandığı evde polis baskını sonucunda yakalanmış. Fakat Necdettin Elmas sanki hiçbir şey olmamış gibi tıraşını olmuş, en iyi kıyafetlerini giymiş, etrafındaki gazeteci kadınlarla 10 yıl sonrası için Emirgan'da randevulaşmış. Ama Necdet Elmas sonunda yakalanmış ve 20 yıl hapis yatmış. İzlediğiniz için teşekkürler.